Devlet dediğiniz şey yapboz tahtası değildir. 50 artı 1 tartışması üzerinden size kısa bir siyasi tarih arka planı vereceğim. Sonra da bunların bizim devletimizi ne hale soktuklarını bir bir anlatacağım. Sayın Erdoğan 50 artı 1 konusunda yanıldığını ifade ediyor. Üstü kapalı da aldatıldığını söylüyor yani. Birileri Sayın Erdoğan'ı 50 artı 1 konusunda aldatmış. Daha önce de FETÖ konusunda aldatıldığını söylüyordu. Ya Allah aşkına devlet adamı aldatılmaz. Devlet adamı ufku görür. Devlet adamı olabilecek problemleri görür ve devlet adamı ciddiyetle, vakarla politika takip eder. Şimdi kim aldattı Sayın Cumhurbaşkanı'nı? 50 artı 1 konusunda bir sene önce yaptığı bir konuşmada bunu değiştirmek vatana ihanettir gibi tabirler kullanan Sayın Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı mı aldattı? Hani bu sistemi, ucube sistemi ben kurdum diyen. Aynen ifadeleri bu. Kim aldattı? Neden aldandınız? Şimdi gelelim, nedir aldanan biliyor musunuz? Aslında Sayın Erdoğan'ı üzülerek söylüyorum, eski bir arkadaşı olarak söylüyorum. Kendi nefsi aldatıyor, egosu aldatıyor, kibri aldatıyor, kendi nefsi aldatıyor. Onun bu zaafını bilen çevredeki örgütlü gruplar da onun güç merakı üzerinden devlete sızıyorlar.